Arkadaşlar, tiyatro müdürlüğümüz kapatılmamıştır. Bir müdürlüğü kapatmak için meclis kararı gerekir. Oradaki arkadaşlarımızın işe girişi de büro personeliydi ve onları geçici olarak başka birimlere görevlendirdik. Sonrasında geri görev yerlerine geldiler. Köyde hayat var, şenliğimizi başlattık. Kendilerinden burada çalışma yapmalarını talep ettik. Bu talebimize karşılık vermediler. Kendi istekleri ve rızalarıyla istifa ettiler. Allah yollarını, bahtlarını açık etsin. İkinci fırını açtık. İki fırın olduğu zaman eski fırınımızdaki kullanılabilecek olan ekipmanları da yeni fırınımıza naklettik. Ve orada çok daha verimli, çok daha efektif bir üretim sergilemeye başladık. Biz kulübeleri kuracağız. İhtiyaç sahibi kadınlarımızı o kulübelere yerleştireceğiz. O mahallede oturan. Gastronomi merkezi açıyoruz. Tarsus sadece kebaptan, humustan ve lahmacundan ibaret değildir. Tarsus'un analı kızlısı vardır. Tarsus'un yüzsük çorbası vardır. Tarsus'un dövme pilavı vardır. Her ürünün, her yemeğin en lezzetlisi ve bu bölgeye bütün civardan kültürler gelmiştir. Kadınlarımız, gençlerimiz, yaşlılarımız, yaş almışlarımız orada akşamın geç saatinde beraber oturabileceği, dertleşebileceği güzel bir müzik eşliğinde bir atmosfer, bir ambiyans yaratacağız. Ruhsatı olmayan kaçak bir yapıya bir market açmıştık, et market. Bir belediye olarak ruhsat verebileceğim bir yerde açacağım et marketi. Yani ruhsat veremeyeceğim bir yerde açılmasını doğru bulmuyorum, etik bulmuyorum, ahlaki bulmuyorum. Bu memleket herkesin yurt odasında kendini mahrum eden gencimiz de kendini yalnız hissetmesin. Onun Ali abisi var. O da daha ekonomik şartlarda gelir. Belediyemizin tesislerinden daha ucuz, daha ekonomik fiyatlara kahvesini alır. Oturur, bilgisayarını açar, internetine girer. O çocuklarımız oralara gelsin. O serin ortamda dersine çalışsın. Onların bir abisi var. Bir büyükşehir belediye başkanı var. Geri gelecek, bir tas çorbasını içecek. Bizim o gelen vatandaşları en az iki gün, üç gün burada da konaklatmamız lazım. Etrafı gezsin, çevreyi dolaşsın, akşam otursun bir yemek yesin. Hilton Oteli yüz kırk odalı bir otel olacak. Tarsus A V M'nin arkasında. Yine Wyndham Otel'in yaptığı tarihi evlerin orada. Şu anda elli sekiz yatak kapasitesine ulaştılar ama açılıp bittiğinde yetmiş bir yatak kapasiteli butik otel de orada olacak. TESKİ ve İsmet Paşa Mahallesi. Buradaki kentsel dönüşüm adı altında yapılan, mağdur olan vatandaşlarımızın isteği ve arzusu ve çabasıyla çözülecek. Burada vatandaşın niyetine bırakıyorum. Onlar isterse ben bir formül buldum. Ama bu formülü uygularken hem belediye fedakarlık yapacak hem onlar fedakarlık yapacak. Mağdur olan vatandaşlarımız şunu kesinlikle ve kesinlikle bilsinler. Şayet benim onlara söyleyeceğim bu çıkış yolunu uygulamazlarsa değil bir sene, üç sene, beş sene, en az on sene, on beş sene isteseler dahi bu evlerine kavuşamayacaklar. Bu bir realite. Bu evlatlarına güveniyorlarsa bu evlatları da eğer istediğimiz gibi her şey dört dörtlük tıkır tıkır ilerlerse çok yakın bir tarihte de kazmayı vurmaya başlayacağız.